Arkadaşlar burası Kırklareli Vize Balkaya Köyü'nün şelale, Saklı Şelale denilen bir turistik bir yer. İçeride şelale var ve dinlenme tesisleri var. Şimdi oraya gireceğiz. Burada otopark ücreti gün boyu 20 lira. Masalarda 20 lira. Mangal ücreti, her şey paralı. Ona göre arkadaşlar sorarsınız, öğrenirsiniz. Evet. Şimdi hep birlikte bir gelelim arkadaşlar şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şurada yazıyor zaten. Saklı Şelale diye. Evet, Saklı Şelale diye yazıyor. Evet arkadaşlar, Saklı Şelale'ye doğru şu anda giriyoruz. Kırklareli Vize Balkaya Köyü'nün Saklı Şelale denilen turistik bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim. Evet, çok güzel bir yer. Arabalarınızı burada park edebiliyorsunuz. Buralara. Her türlü işlemlerden yararlanıyorsunuz. Evet. Şu anda videoyu durduruyorum. Biraz daha yaklaşalım. Evet arkadaşlar, Saklı Şelale'nin içindeyiz şu anda. Arkadaşlarımız yüzüyorlar. Evet, devam edelim. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ecin. Evet, güzelce giriyoruz. Hadi bakayım. Evet, çocuklar. Evet. Evet, arkadaşlar yüzüyorlar şu anda. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ayaklarınızı. Evet. Evet, arkadaşlarımız yüzüyor şu anda. Evet, çok güzel yüzüyor arkadaşlarımız. Su çok berrak, temiz. Evet, bir arkadaşımız daha yüzdü. Yüzmeye başladı. Evet. Kırklareli Vize Balkaya Köyü'nün Şelale Parkı'ndayız. Saklı Şelale deniliyor buraya arkadaşlar. Saklı Şelale. Tamam, burada bekleyelim az.
Ecin. Evet. Çocuklar ellerini tutsunlar yoksa düşerler. Evet, arkadaşımız sallanıyor şu anda. Saklı şelale değil şu anda.
Anne! Anne! Allah baba! Anne! Anne! Baba!
Sizi çekeceğim ben şimdi.
Baba bir
El sallayın bakayım.
Baba biliyorum yanına. Baba gitme. Kaçırım.
Evet, bakayım bakayım bu tarafa doğru. Bakayım. Neredesiniz şu anda? Burası neresi?
Şu anda
Evet.
neydi buranın adı ya?
Saklı şelale.
Arkadaşlar bazı yerler o kadar derin ki burada yani daha da bile buraya lütfen küçük arkadaşlarımız gelmeye çalışmasın. Hele derin yerlere hayal.
Nasıl buldunuz burayı hanımefendi?
Ya işte arabayla geldik. Bir yere gittik biz normalde. Saklı köye gitmişiz. Köye gitmişiz.
Nasıl, güzel mi burası?
Yani gidin beni takip edin hemen.
Siz nereden geldiniz buraya?
Sen gitmeden geldik ama arkadaşlar cennet buraya bayağı uzak yani. Ben gelirken
Arkadaşlar burada otopark sorununuz yok. Arabanızı güzel bir şekilde gölge bir yere böyle çekiyorsunuz. Aracınız emniyette zaten. Hemen aracınızın alt tarafında piknik yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi köprüden geçelim bir. Güzel bir köprü var böyle. Şöyle bir köprü var.
Evet. Esas şelale burası arkadaşlar. Şurada da çocuklar yüzebiliyor burada. Çocuklar yüzebiliyor burada. Evet. Köprümüz de burası. Evet arkadaşlar. Şelalenin üstten görünüşü burası da. Evet, çok güzel bir yer. Burada salıncak da var. Sallanıyorsunuz. Çok güzel bir yer. Gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim. Burada kamp da yapabiliyorsunuz. Bir gün burada kalabiliyorsunuz. 2 gün kalabiliyorsunuz. Fark etmez. Çadır kurup. Evet. Arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Hepiniz sağ olun, var olun. Şu anda Saklı Şelale'deyiz. Ve burada videomuz sona eriyor. İnşallah sizler de gelirsiniz, görürsünüz. Çok güzel bir yer. Size tavsiye ederim. Şu anda videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.